Merhaba. Milli aradan sonra gözlerin çevrildiği Süper Lig'de haftanın karşılaşması Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Bu haftalarda ligde liderin kim olduğu pek fazla bir şey ifade etmese de zirvenin birinci ve ikinci basamağında bulunan takımlar Fenerbahçe ve Trabzonspor. Maç Trabzon'da olmasına karşın biz şu anda İstanbul'da, belki de bu karşılaşma özelinde atmosferi en iyi aktarabileceğimiz yer olan Kadıköy'deyiz. Şimdi gelin hep beraber futbol severlerin bu karşılaşmayla ilgili düşüncelerine birlikte göz atalım.
Bu maç öncelikle son zamanlardır beklediğimiz heyecanlı maçlardan bir tanesi ve ben kesinlikle Trabzonspor'un kaybetmesini diliyorum.
Trabzonspor'un maçı farklı galibiyetle kazanacağını düşünüyorum. Çünkü şu anda Vitor Pereira çok iddialı başladı sezona. İddialı başladığı için de bu onun için bir çöküş olacağını düşünüyorum bu maç. Fenerbahçe bu maçta bir hezimete uğrayacağını düşünüyorum şahsen.
Efendim tabii ki zor bir maç olacak. Gerek Fenerbahçe olsun, gerek Trabzon olsun. Senelerdir şampiyon olamıyorlar. Her iki takımda da aynı hırs var. Çok kaliteli bir maç olacak. Kaliteli maç olacağını inanıyorum. 3 netice de olabilir. Fakat tabii Trabzon kendi şehrinde olduğu için, kendi stadında olduğu için daha bir masa asılacaktır. Ama Fenerbahçe arzulu ve istekli oynarsa oradan puanla döneceğine ben inanıyorum.
Trabzonspor çok formda bu aralar. Zaten hem attığı gollerden hem oynadığı oyundan dolayı. Fenerbahçe de formda. Ama ben maçın 0-0 berabere veya Trabzon kazanacağını düşünüyorum.
Takım olarak bence Trabzonspor şu dönemde yani revaçta yükselişte biraz. 20 maçtır kaybetmemesi olsun. Artı Fenerbahçe'nin henüz Trabzonspor kadar oturmamış takımı söz konusu olsun. Ve deplasmanda oynayacağı için Fenerbahçe, ben Trabzonspor'un farklı olmasa da bir galibiyetle maçı sonlandıracağını düşünüyorum bu konuyla ilgili.
Yani maçın çekişmeli olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe bireysel yetenekleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Fenerbahçe'de bir sistem sorunu var. Çok mücadele edip çabalıyorlar ama bir sistem sorunundan dolayı yani yapması gerekenden daha az şeyler yapıyorlar. Trabzon ona göre daha iyi.
Aslında ben yabancıyım. Amerika'da doğdum, Amerika vatandaşım ama ailem Pakistanlı. Doğu Anadolu'da yaşadığım için Trabzonspor daha seviyorum. Yani futbol o kadar ilgilenmiyorum ama Doğu Anadolu sayesinde Trabzonspor daha seviyorum. Yani inşallah Trabzonspor kazanacak.
Ben Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum ve kazanacağına inanıyorum. Bence 2-1.
Skor takımı <laughs> valla bilmiyorum. <laughs> Tamam, 2-0 olsun, bilmiyorum. Hadi bakalım.
Biraz zor gibime geliyor. Sanki bir beraberlik daha yakın gibi görünüyor. Ama Trabzon'u ben daha yakın görüyorum galibiyete eğer olursa.
Fenerbahçe bozabilir çünkü Trabzon Fenerbahçe'ye karşı biraz tutuk oynuyor her zaman. Fenerbahçe'den çekiniyor. Dolayısıyla bu Fenerbahçe'ye avantaj olabilir. Fenerbahçe de son 2-3 haftadır güzel oynuyor yani. Artık takım yavaş yavaş oturmaya başladı. İnşallah oradan güzel bir neticeyle döneriz. Ama yine de söylüyorum, bu maç 3 neticelidir. Trabzon da alabilir, Fenerbahçe de berabere de olabilir. Ve bu maçı alan kendini ligde biraz ispatlamış olur. Önünü biraz daha açar. Şampiyonluğa biraz daha yaklaşarak gider ama tabii çok erken şampiyonluk için. Daha önümüzde çok büyük maçlar var. 3 takımın, 4 takımın arasında yapacağı maçlar var. Bunlar tabii Fenerbahçeliyiz ama futbolda da biraz gerçekleri de görmek lazım. Yani bu arada Beşiktaş'ı da yabana atmayacaksın. Güzel top oynuyor yani. Aslında hepimizin o seviyeye gelmesi lazım. Güzel top oynamamız lazım. Bütün futbol severlerin istediği güzel bir futbol olsun, güzel bir maç olsun. Bunu arzu ediyoruz. Şampiyonluk zaten güzel oynarsan şampiyonluk gelir.
Yani sistem olarak tam oturamadı Fenerbahçe'nin sistemi. Trabzonspor'un da deneyimli oyuncuları var. O yüzden maçın ben ya beraberlikle ya da Trabzonspor galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Yani Fenerbahçe bireysel yetenekleri bir şey yaparsa yapabilir. Onun dışında Trabzon daha sistematik bir takım.
Ya kadro hakkında çok bir bilgim yok ama galiba gündemde olan Pelkas isimli bir oyuncu var. Mesela onun performansını merak ediyorum bu maç için.
Valencia'dan belki bir gol bekliyorum. İyi bir performans bekliyorum Valencia'dan. Umarım Fenerbahçe kazanır.
Bu takım oyunu, bunda fertler değil de takım kazanır. Takım oynarsa kazanır ama ferdi bir futbolla bu maçlar alınamaz.
Trabzonspor'da Nwakaeme formda. Nwakaeme'nin yine güzel oynayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de de Valencia formda fakat daha takım olarak problemleri olduğu için savunmada da Szalai, Serdar Aziz formda. Dediğim gibi yani iki tarafta hem savunma hem forvet hattı güçlü. Bakalım beraber biteceğini düşünüyorum.
Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu, yani ekstrayla bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Şu anda takip ettiğim kesinlikle milli takıma çağrılması gereken bir oyuncu olarak görüyorum Stefan Kuntz'un. Onu kesinlikle çağırması gerektiğini düşünüyorum. Ve şeyde de tabii ki Nwakaeme, Trabzonspor'da Nwakaeme'nin çok ekstra işler yapacağını, hatta asist ve gol katkısı kesinlikle olacağını düşünüyorum Nwakaeme'nin.
Nwakaeme bence kilit adam Nwakaeme olacak. Fenerbahçe'de de gençler yani ön plana çıkarsa farklılık yaratabilirler ama Nwakaeme'den kesinlikle eminim yani farklılık yaratacaktır o.